Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Nirvana Oyun T V ekranlarından hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Prison Architect'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi bakalım neler yapacağız. Bir önceki bölümde, daha doğrusu nerede kaldığımızı hatırlamıyorum tam olarak. Uzun zamandan beri video çekmediğim için. Şöyle hızlandırayım. Bunlar niye burada çakılı kaldı? Ha, kapıdan dolayı. Tamam, burayı hızlı bir şekilde adam etmemiz lazım. Burası bizim avlumuzdu ama ee, tamam. Bu mahkumların bu tarafa geçişi yok. Çok güzel. Şuraya ben hemen bir hızlı diyorum. Ortak odayı buraya bu şekilde yapabilir mi? Yapar. Tamam, sen buraya ortak odaya bas hocam. Hızlı bir şekilde, pardon, siz basın buraya ortak odayı. Bu kapıyı buradan kapatamam. Buradaki mahkumların buraya gelmesi lazım. Oda dediğim zaman da şuraya bir avlu hemen hızlı bir şekilde. Güzel. Burası avlu olarak kalabilir. Burayı ne için yapmışız biz? Hmm, mahkumlar burada yemek yiyebiliyorlar şu anda. Çok güzel. Tamam. Bunlar buradalar. Bunlar buradalar. elli mahkumumuz var. Burası biraz daha büyüyecek ama. Tamam, şimdi tabii tabii. Hızlıdan klonlamaya gelelim. Abi şöyle aldığım zaman da bir, iki, üç, dört. Mokoko. Ee, ortak odayı, odayı ne zaman yapacaksınız? Yaptınız mı ortak odayı? Ee, hadi. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şu an için ortak oda hala faaliyete geçmedi. Ortak odayı faaliyete geçirmeleri lazım. Abi devam devam, hızlı hızlı. Şimdi bir saniye. Alımlar kapalı. Alım kapalı. Burası bitmeden de çatır çutur çatır çutur alıyorsunuz. Sonra biz zorda kalıyoruz yani. Sana niye hiç yardım eden yok? Ulan iki mak iki personel aldık. İkisi de yardırdı gitti ya la. La oğlum şunları yapın la.
Aha. Buraya ne oldu? Gider hasarlı. Çabuk, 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 çabuk. Gider. Su giderinde ne yapmış olabilirsin? Çok merak ediyorum şu anda. Ha, sen gel değiştir. Aa, değiştirmiyor. Dur. Kapıyı aç. Kapıyı kap. Allah Allah. Tamam, kapat. Neyse tamam, ne halt diyorsan ye ya, dokunmadım tamam. Hadi abi hadi ya, hadi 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 hadi. Yardımcı dediğim zaman da burada bir elektrik santralimiz vardı. Şuradaki problem hmm, bu elektrik santrali burayı görmeyecek. O zaman şöyle yapalım. Elektrik şöyle. Tamam. Burada herhangi bir problemimiz var mı? Yok. Burası teslimatlar da. Teslimatlar burada çok kötü olmuş ya. Şöyle yapalım. Teslimatlar nerede? Abi sen buraya geçir. Sen resepsiyon. Bak çok hızlı geçiyor yine burası ya. Ha, resepsiyon. Tamam. Tam full ol burada. Burası iki yer boşa kaldı. Biz burada haybeden iş yaptık. Neyse, sağlık olsun. Tamam, şunu da şuraya taşıyayım. Abicim ortak odayı niye yapamadınız hala siz ya? Çok büyük sıkıntı var yalnız burada. İşçi problemimiz mi var nedir anlamadım ki ben. Yemekleri var, kantinleri var. Şuraya bir de güvenlik odası yapacağız ama biraz daha kendimize bütçemizi e, toparlamamız gerekiyor. Ancak ondan sonra bu işlemi yapabileceğiz. Abi yavaş yavaş lan, çift kapı koyduk oraya.
Arkadaşlar video ve seri hoşunuza gidiyorsa beğenerek ve yorum atarak kanala ve bana destek olabilirsiniz. Ve hala abone değilseniz de hemen açıklamalar kısmındaki linkten abone olabilirsiniz kanalımıza. Kanalımıza abone olup ailemizin bir parçası olabilirsiniz. Nesnelerden şuraya bir e, resepsiyon kapısı çakalım. Bu taraf ayrı, bu taraf yok artık. Vurdu mu lan? Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Adam vurdu ya lan bu. Gitti de. Nesneler. Yok, buraya büyük hapishane kapısı yapacağım. Şuraya kan gölüne döndü. Şuraya bak ya. Lan oğlum adam ölecek ölecek. Tabi hücre hapsi için herhangi bir hücre... Aa, tecrit yapmış mıydık biz? Ha var burada. dört tecritte derken ben şöyle tecrit mecrit göremiyorum burada. Tamam, onu da toparlarız. Tabi bu adam yetim miydi? Gel ya gidi arkadaş. iki saniyede nasıl toparlıyorsunuz adamları? Hadi oğlum, hadi oğlum, bir ortak oda yapamadınız ya. Tamam, kantinden de giriş olabilir. Güzel olmuş böyle bu. Bayağı faal. Buraya da kocaman kapı koymuşuz. Buraya da koyarız. Şunları bir yerleştirsinler. Sen burada nasıl kalmayı başardın sorması ayıp. Duvarı yık. Yık. Salak ya. Oba. Nesneler, bir tane büyük boy kapımız vardı burada. Aynı yere geliyor. Çak bakalım. Bunlar güzel yemek yiyorlar. Bunlar da iyi. Bunlardan herhangi bir sıkıntımız yok. Burası bitsin, halledeceğim. Ya burası bir türlü bitmek bilmiyor yalnız. Kapılar, mahkumlar, giderler, onlar, bunlar. Nesneler, şuraya ışık koyalım birazcık biz. Bir tane şöyle, bir tane böyle, bir tane böyle, bir tane de şöyle. Vallahi içerisi pavyon gibi olacak ama.
Tamam. Temel değil nesneler diyeceğiz. Nerede bu? Beyaz fayans. Gel birader şöyle biz bir atalım seni. Çok güzel. Şapelin aynısını bu tarafa biz bir dakika ya. Hızlı da sınıf yapabiliyoruz mu? Ya yapabiliyoruz da sınıf bu. Küçük hocam ya. Çok küçük oğlum bu. Hadi arkadaş hadi ya. Mahkum almıyoruz değil mi şu anda? Almıyoruz. Bu arkadaşın nesi var ve bu arkadaş niye buraya geliyor şu anda? Oğlum daha yardımcı. Şuradan bir su tesisatı çekeceğiz. Sıcak suya gerek yok şu anda. Küçük su borusu. Şöyle bir. Şöyle iki. Vallahi iyi kaçtı bize bu sefer yine. Şöyle üç. Şöyle dört. Vallahi bu ekipten bir şey olur mu? Bir, lan. Buradaki duvarı kim yapacak acaba? Duvarların bir kısmı tuğla, bir kısmı beton. Hayırdır siz? Oh mis gibi yıkanıyorlar vallahi. Tamam. Şu duvarı da yaptırın abicim size zahmet. Tamam. Ortak odamızı bitirdik sayılır. Ee, yardımcı dediğim zaman da Allah Allah arkadaş. Siz kafanıza göre mi yapıyorsunuz bunları ya? Hadi oğlum hadi hadi. Suları yok adamların ya. Daha sonrasında da otomatik kapılar falan yapacağız. Şekil. Daha sonra yine şu alana da aynı şeyin e, konseptimizi bu tarafa taşıyıp bu sefer de ağır mahkumları alacağız. Aralarına bir set çekeriz. Etrafa yol yapacağım da yolu maalesef yapamadım. Şuradan yol belirleriz yine aynı şekilde. Şöyle yol. Aynen. Yol yapar. Etrafına kum, çakıl, makıl bir şeyler çitmit döşeriz. Şekil olur ya. Ay, ya yapacağım, halledeceğim ben. Hep zarardayız şu anda ya. Hep zarar ziyan.
Şuradaki elektrik tesisatı olayımız bitti galiba. Bitti ama çok kısıtlı bir şeyimiz var. Şöyle yapalım. Yok canım, buralarda elektrik var, sıkıntı yok. Şöyle çıkartalım. O da bu tarafa atsın en azından. Su problemleri e, gideriliyor. Ama şurada bir hata yapmışız sanırım. E, sistem değil. Ne hatası var bilmiyorum. Neyse, burada hizmetli problemi yaşıyoruz. Aa, çok güzel. Hani burada görüş odası vesaire. Bunlar nerede görüşecek? Bunların bu tarafa geçiş yeri yok ki. Değil mi? Değil mi? Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Seni buradan kaldırıp bir dakika. Çok şekil olur bence. Baya baya hızlı. Görüş odan var mı senin şu anda burada? Değil. Orta gücü değil. Sınıf değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Ya biz klonla dediğim zaman da bu çok az bir yeri klonluyor. Aynen. Bak. Görüş odası. Tamam. Bunu buradan aldık. Abicim tam mı oturuyor burası da ya? yediye dokuz. Allah. Şöyle yaparsak buraya bir duvar atar bu saf. Ya yok. Yok yok, dur bir saniye. Şuraya temel atalım. Tamam mı? Ee, şöyle. Tamam. Şuraya bir temel atalım. Gerisini de biz sağlarız. Kantine de geçiş yapabilirler ama kantine sanırım bu kapı ne kapısı? Normal kapı. Bu da burada. Bu da burada. Şuraya biz bir nesne atıp şöyle bir kapı çakalım buraya. Aa, çakmayalım. Pardon. Şöyle büyük bir kapı atalım buraya. Çok fazla mahkum çıkışımız var çünkü. Direkt şuraya. Nesne olarak da o bittikten sonra da şuraya bir tuğla basacağız. Şey, duvar atarız. Değil mi? Aynen. Bunların da tek çıkışı var. Buranın da tek çıkışı var. Ayda. Gardiyan sıkıntısı yaşıyorum şu anda. Bir ölüm var. Bu taraftakiler hayvan çıktı. Hala mı kavga ediyorsunuz lan siz?
Bu tarafı acil toparlamam lazım ya. Bu taraf çok zorluyor şu anda beni. Tamam, burası bu kadar şey yeterse buraya da ee, tecrit odası yapalım şunlardan. Bir saniye. Hızlı. Klonla. Gel bakayım buraya. Daha fazla gitmiyor. Şöyle buraya basarız. Tamam. Bir dahaki bölümde de burayı halledeceğiz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu ve seriyi beğeniyorsanız beğenerek ve yorum atarak kanala ve bana destek olabilirsiniz. Ve hala kanalda abone değilseniz de abone olup ailemizin bir parçası olabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Hepinize bol oyunlu günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.